110 beygir 440 Nm Common Rail dizel Deutz motor. 16 ileri, 16 geri Power Shift ZF şanzıman. Ön kuyruk mili. 2500 kilogram ön, 5000 kilogram arka hidrolik kaldırma kapasitesi. Krom aksam dış tasarım. Lüks kabin. Piyano bilek iç tasarım. Deri iç kaplama. Nubuk tavan döşeme. 7 inç multimedya ekran. 4 inç akıllı yol bilgisayarı. Ön ve arka kamera. Ultraviyole filtreli karartılmış camlar. Beyaz far. LED gündüz farları. Erkunt, çiftçinin gücü.